Bakayım bunu kim yaptı?
Küçük mü ne?
Aynı mı boyları şimdi?
Değil. Ne yapacağız?
Sen bana ver onu.
Herkese merhaba. Şu an halamın mutfağındayız. Kuzenim Ela, halam Simon ve ben oturuyoruz. Ailenin geleneksel bir tatlısını yapmak için toplaşmış bulunmaktayız. Sözü halama veriyorum.
Ben size bugün güzel bir Çanakkale geleneğinden bahsedeceğim. Çanakkale'de gelenek olarak mutlu günlerin arifesinde badem ezmesi yapılır. Çünkü badem güzel olayların simgesidir ve tabiatta ilk çıkan meyvedir. Bunun hatırlamak adına güzel okasyonlarda badem ezmesi yapmak adeti vardı. Kullanacağım malzeme bir kilo bademe, altı yüz gram şeker ve çok az ele yapışmaması için de birazcık su katacağım. Şu anda bademleri ve şekeri miksere koyacağım.
Şekerimiz pudra şekeri.
Evet, altı yüz gram ölçüsü altı yüz gram şekere bir kilo çiğ badem. Şimdi aslında e, bunu çok çok iyi un kıvamına getirebilirim. Ancak o zaman evde yapılmanın esprisi olmaz. Çünkü püre gibi olur. Benim yaptığım şekilde birazcık bademin de dişe gelmesi lazım.
Sen sever misin? Oo.
Şimdi elleri kolları sıvadık.
Evet.
Ben size şuraya hazırlıyorum.
Tamam.
Siz de, ben aşkla yapıyorum. Siz de aşkla güzel bir tepsi doldurun bakayım.
Hadi bakalım. Senin peki babaannen mi yapardı bunu?
Ee, oğlum doğduğunda e, halam yurt dışında yaşıyordu. Bana telefon etti. Dedi ki işte falancayla sana bir paket yolluyorum. Ben de doğum için bana bir hediye yolladığını düşündüm. Bir kutuyu açtım. İçinden badem ezmesi çıktı. Ve o bana demişti ki bu bir Çanakkale geleneğidir. Sen doğum yaptın. Onun için ben sana badem ezmesi yolladım.
Ben yani ailedeki tüm mutlu olaylarda bu badem ezmesini yedim. Ve yapmaya da şu an iki nesil attık.
Evet, şu anda ben bu işi benden sonraki nesile öğrettiğimi ve tadını verdiğimi düşünüyorum.
Bu bayrağı aldık.
Çok çok güzel oluyor. Mutlu olaylar için yapıyoruz. Haydi haydi.
Tamam, tepsi doldu.
Tamam. Şimdi e, tepsiyi Ela'cığım oraya alabilir misin? Ha, öyle tut elinde.